Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili güzel insanlar. Sizin niyetinizi içtim, kapattım. Şimdi sizin niyetinizi açıyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size ve başlıyorum güzel insanlar. Bakın bu fincanınızın şöyle göstereyim size, görün bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım kahve falınızda neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Siz çok güzel bir şey yakalıyorsunuz. Avucunuzun içine böyle tutmuşsunuz. Sanki böyle bir sihir gibi diyeyim. O kadar siz öyle güzel bir şey yakalıyorsunuz ki imkansızı başaracaksınız. Böyle avucunuzda tutacaksınız. Böyle sımsıkı böyle bir saracaksınız elinizde, öyle söyleyeyim size. O kadar güzel çıkmış ki umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Ama çok güzel bir avucunuzun içine yakalayacağınız büyük bir zenginlik bile olabilir. Bu da hem de bu yıl içerisinde bunu yakalayacaksınız. Bakın Şubat ayındayız, 2025'teyiz. Bu yıl içerisinde yakalayacaksınız dostlarım. <coughs> Kafanızda çok fazla soru işaretleri var. Bu soru işaretlerin cevabını siz alacaksınız ve kendinizle alakalı, ailenizle, sevdiklerinizle alakalı, onu söyleyeyim, çok fazla soru işaretleri var kafanızda. Bu soru işaretlerinin cevabını alıyorsunuz ve kafanızda rahatlatıyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. İmdadınıza biri yetişiyor. Sizin şöyle söyleyeyim, çok güzel bir haberiniz var. Büyük bir de sıkıntınız var. Bu sıkıntınıza çok güzel bir imdadınıza yetişecek bir telefon haberi var. Bu haber sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek çok önemli, çok güzel bir haberiniz var. Onu belirteyim size dostlarım. Yani derdinize derman olacak hayırlı bir haber geliyor. Öyle söyleyeyim. Burada üst üste birikmiş o kadar göz var ki böyle yapışmış, böyle düğüm gibi olmuş. Öyle söyleyeyim. Siz bu düğümleri çözeceksiniz. Yani kendinizle alakalı, ailenizle alakalı oluşmuş düğümler var. <coughs> Bu düğümleri çözeceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Ama düğümleri çözüyorsunuz, öyle söyleyeyim size. 2 ay ya da 4 ay içerisinde siz imza atacaksınız. Kalp imzası olur, aşk olur, para olur, hayatınızla ilgili olur. Çok güzel imza atacaksınız. Bu imza sizi rahatlatacak ve sizi mutlu edecek ve sevindirecek bir imza olacak. Öyle söyleyeyim size.
Şöyle söyleyeyim. Birini çok istiyorsunuz siz. Konuşmak, görüşmek. Onu çok özlemişsiniz. Bu da sizin aklınızdaki ayrıldığınız kişi. Bu bayan olur, <clears throat> erkek olur. O kadar böyle bir onu seviyorsunuz, değer veriyorsunuz ki ayrılmışsınız ama aklınız fikriniz hala onda. Onu çok seviyorsunuz, çok da değer veriyorsunuz. Onu belirteyim size. Bu değer o kadar iyi geliyor ki size, o da size değer veriyor ama karşılıklı. Siz aranızdaki sıkıntıyı, stresi çözeceksiniz. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Sıkıntıyı da stresi de tamamen aranızdaki çözüp engelleri kaldırıp siz aşkınıza kaldığınız yerden devam edeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz kendinize. Bu sayfa size çok uğurlu gelecek, çok şanslı, çok da bereketli gelecek. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yepyeni bir sayfa açıyorsunuz kendinize. Burada çok güzel bir evlilik var. Bu evlilik sizin olur, çocuklarınızın, kardeşlerinizin, yeğenleriniz olur. Öyle güzel bir evlilik çıkmış ki hem de böyle muhteşem bir şekilde çıkmış. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok güzel bir evlilik görüyorum burada dostlarım. 2 yıl içerisinde kafanızdaki soru işaretlerinin cevabını alacaksınız siz. Yani 2 yıl içerisinde sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek kafanızdaki böyle soru işaretlerinin cevabını alıyorsunuz ve kafanızı çok da rahatlatıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, ileriye dönük büyük bir planınız var. Bu planı siz gerçekleştireceksiniz. Bu plan sizi biraz zorlayacak ama planınızı merak etmeyin, gerçekleştiriyorsunuz. Onu belirteyim size dostlarım. Anlaşamadığınız biri var mı? Böyle yavaş yavaş adım adım böyle anlaşmaya başlayacaksınız. Anlaşamıyorsunuz, bir iyisiniz, işte bir kötüsünüz. Ama aranızdaki sorunu tamamen çözeceksiniz. Bir anda böyle bir bakmışsınız anlaşmaya başlayacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Çok kalabalık bir ortama giriyorsunuz. Yani bu ortam size çok uğurlu gelecek. Çok şanslı, çok da bereketli gelecek bir ortam. Onu söyleyeyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Çok güzel bir ortama gireceksiniz siz, böyle kalabalık. Bu ortam size çok uğurlu gelecek. <coughs> Çok şanslı, çok da bereketli gelecek bir ortam. Öyle söyleyeyim size.
Sırtınızda çok fazla yükler var. Sorumluluklar var. Bu yüklerden, bu sorumluluklardan siz kurtuluyorsunuz. Bu yükler, bu sorumluluklar sizi o kadar çok üzmüş, o kadar çok üzmüş ki ama bu yük, bu sorumluluk hayatınızdan gidecek. Onu söyleyeyim size. 3 ya da 4 hafta içerisinde müthiş bir enerji geliyor size. Bu enerji sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek müthiş bir enerji geliyor hayatınıza arkadaşlar. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ama muhteşem bir enerji geliyor. Böyle size muhteşem bir şekilde de konuyor. Şöyle söyleyeyim. Ellerinizi sımsıkı tutuyorsunuz siz. O kadar güzel bir şekilde tutuyorsunuz ki ellerinizi sımsıkı, onu söyleyeyim. Bu ayrıldığınız kişiyle tekrardan barışıp ellerinizi sımsıkı tutacaksınız. Bu size çok iyi gelecek. Yani sizi rahatlatacak ve sizi mutlu edecek. Ya sımsıkı elinizi tutuyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bir daha ayrılmamak kaydıyla. Şöyle söyleyeyim, çok yeni bir arkadaşlık kuracaksınız. Bu arkadaşlık size o kadar iyi gelecek ki sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek ve sizi sevindirecek çok güzel bir arkadaşlık kuracaksınız. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yani yeni bir hayat kurabilirsiniz. Yani o derece, öyle diyeyim. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için arkadaşlar. Sizden böyle 2 yaş ve 7 yaş arası biriyle tanışabilirsiniz. Bu kişi size iyi de gelecek, uğurlu da gelecek, şanslı da gelecek. Yani hayatınıza kalbi boş olanlar, kalbinizi doldurabilirsiniz. Bu aşk size bayağı böyle muhteşem gelecek yani. Size böyle çok güzel bir farkındalık yaratacak, sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek çok güzel bir aşk yakalayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, siz aradığınızı buluyorsunuz. Yani öyle güzel şeyler bulacaksınız ki bu güzel şeyler sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sizi sevindirecek çok güzel şeyler bulacak hayatınızla ilgili. Öyle söyleyeyim size. Kafanızın tası atıyor. Yani böyle kafanızı tutmuşsunuz tutmuşsunuz ama kafanızın böyle tas atacak arkadaşlar. Yani sustum sustum bir yere kadar bir yerde böyle bir artık böyle bir patlak vereceğim diyorsunuz. Bir yerde böyle bir artık bir patlak vereceksiniz. Yani öyle söyleyeyim size. Bir olur iki olur, üzerine gelinir de bu kadar kimsenin üzerine gelinmez. Öyle değil mi dostlarım?
Şöyle söyleyeyim, bu yazın çok büyük bir planınız var. Bu plan size o kadar iyi gelecek ki, çünkü planınızı gerçekleştireceksiniz. Yani sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, sizi rahatlatacak planınızı çok güzel bir şekilde gerçekleştireceksiniz. Şöyle söyleyeyim, çok darlanmışsınız ama. Çok böyle darlanmışsınız, bunalmış, böyle bir sıkışmışsınız. Bu darlanmanızı göndermeniz lazım. Çok keyifsizlik var üzerinizde. Vesvese yapıyorsunuz, böyle panik atak, korku yapıyor musunuz? Sanki böyle her şey olmayacakmış gibi hissediyor musunuz? İmkansız gibi hissediyor musunuz? Bu sizde çok ağırlık olduğunu gösteriyor. Onu belirteyim. Çok fazla ağırlık var. Vesvese yapmayın, kendinizi üzmeyin arkadaşlar. Bunun ilerisi iyi gitmez ama onu söyleyeyim size. Rahat olun. Biraz da böyle takmamak lazım kafaya yani. Öyle diyeyim size. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Siz birinin çok konuşması sizi rahatsız ediyor. Bu rahatsızlık sizi üzüyor, moralinizi bozuyor, keyfinizi kaçırıyor. Yani diyorsunuz bu hani beni çok üzüyor böyle, moralimi bozuyor, çok konuşuyor. Sizin hayatınıza müdahale ediyor, karışıyor mu? Yani onu söyleyeyim ama bu kişi artık size karışamayacak. Ona gerekeni yapacaksınız. Dediğim gibi artık size hiçbir şekilde karışamayacak dostlarım. Onu söyleyeyim size. Kavuşmak istediğiniz kişiler var. Onları <coughs> o kadar çok, o kadar çok böyle bir özlemişsiniz ki <clears throat> onu söyleyeyim. Siz onlara kavuşacaksınız. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Yani kime kavuşmak istiyorsanız siz onlara kavuşacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada şöyle söyleyeyim. Ufak bir yer satın alacaksınız siz. Bu yer size çok iyi gelecek. Yani çok güzel ufak bir yer satın alıyorsunuz ve sizi rahatlatacak, böyle tarla mı diyeyim, küçük arsa mı diyeyim, <clears throat> kafanızda böyle bir plan var mı? Bunu gerçekleştireceksiniz ve yapacaksınız arkadaşlar. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur sizin için dostlarım. Büyük bir umudunuz var. Kendiniz için. Olur mu diye böyle çok düşünüyorsunuz. <clears throat> O umudunuzu gerçekleştireceksiniz. O ümidinizi gerçekleştireceksiniz. Onu söyleyeyim size. Arkaya doğru artık bakmayacaksınız. Geriye bakmayacaksınız. Önemli olan geleceğiniz. Geçmişe artık hiçbir şekilde takılmayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Almak istediğiniz anahtar var. Uzun zamandır almak istiyorsunuz, alamıyorsunuz ama yakın bir zamanda o anahtarı siz alacaksınız inşallah dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak.
Dileğinizle o kadar sağlam bir adım atıyorsunuz ki bu adım hayatınızı kurtaracak. Yani bu yıl içerisinde siz dileğinizi yapabilirsiniz. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, size gelip dedikodu yapıp gidip böyle başkasına söyleyen bir komşunuz var. Onu söyleyeyim. Kimseye inanmayın, kimseye de güvenmeyin derim arkadaşlar. Onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ama bir dedikodu taşıyan bir komşu görüyorum burada. Bu konuda dikkatli, temkinli olun derim. Çok fazla dedikodu böyle taşıyor. Öyle söyleyeyim size. Bildiğiniz içinize yılan beslemişsiniz. Bunu siz yakın bir zamanda yakalayacaksınız. Yani bildiğiniz içinize böyle bir yılanı <laughs> beslemişsiniz, beslemişsiniz, onu söyleyeyim. Bunu siz yakın bir zamanda fark edeceksiniz. Yani kimin dost, kimin düşman olduğunu fark edeceksiniz. Öyle söyleyeyim size. Yaranamıyorsunuz yani, diyorsunuz ben onu yapıyorum olmuyor, bunu yapıyorum olmuyor. Ama böyle bir türlü yaranamıyorum diyorsunuz. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ama artık böyle hiçbir şey yapmayacaksınız. Bu sefer o size böyle yanaşmaya başlayacak. Böyle eteğinizi çekeceksiniz ya. Bu sefer de o size yanaşmaya başlayacak. Öyle söyleyeyim size. Yüzünüz çok güler yüzlü, merhametli, alçak gönüllüsünüz. Burada bir size sır var. Yani biri size <coughs> bu sırrı getiriyor. Saklamış, gizlemiş, söylememiş, söylememiş. Şimdi bu sırrı size yavaş yavaş böyle adım adım getirecek arkadaşlarım benim. Onu söyleyeyim size dostlarım. Umudunuzu gerçekleştiriyorsunuz. Çok güzel umudunuz var. Çok güzel ümidiniz var. Siz onu yakın bir zamanda gerçekleştireceksiniz ve kafanızı da rahatlatacaksınız dostlarım. Yani umarım hakkınızda hayırlısı olur. Kafanızı bayağı böyle bir rahatlatıyorsunuz. Hem de öyle böyle değil arkadaşlar. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, büyük bir amacınız var. Bu amacınızı siz gerçekleştiriyorsunuz. Yani öyle güzel bir amacınız var ki bu amaç sizi çok rahat ettirecek, çok da mutlu ettirecek bir amacınız var. Öyle söyleyeyim size. Sizi böyle sıkan, boğan biri var mı? Böyle sıkıyor, boğuyor, bunaltıyor, böyle bir daraltıyor. Bu kişi artık size sıkamayacak, boğamayacak ve bunaltamayacaktı arkadaşlar. Onu söyleyeyim size.
Burada hedefiniz var ama karışanlar var. Bunlar artık size karışamayacak dostlarım. Hedefiniz var, hayaliniz var. Dediğim gibi bunlar size artık hiçbir şekilde karışamayacaklar. Ve bir şeyleri böyle size unutturmaya çalışacaklar. Onu da yapamayacaklar. Yani çünkü siz bir olur, iki olur böyle bir şey demeyeceksiniz, demeyeceksiniz ama üçüncüde patlayacaksınız. Şöyle söyleyeyim. Elinde paket hediye olan bir erkek görüyorum burada. Yani bir adam eline böyle paketi almış, <laughs> size getirecek büyük bir hediye. Bu hediye sizi rahat ettirecek, sizi mutlu ettirecek ve sevindirecek çok büyük bir hediye arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Uçuyorsunuz hedefinize. Hedefinize, hayalinize yakın bir zamanda çok güzel bir şekilde uçuyorsunuz ve çok da rahat edeceksiniz arkadaşlar. Yani yakın bir zamanda bu rahatlığı zaten siz hissedeceksiniz dostlarım. Çıkmazlı olduğunuz konular var. Böyle bir daralmışsınız, bunalmışsınız, keyfiniz kaçık, büyük bir çıkmazın içindesiniz. Ama <clears throat> bu çıkmazın içinden siz kurtulacaksınız dostlarım. Böyle 4 ya da 5 hafta içerisinde rahatlıyorsunuz. Sizi mutlu edecek, sizi böyle sevindirecek, sizi rahatlatacak. Yani onu belirteyim. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. 4 ya da 5 hafta içerisinde böyle size yakın bir zamanda rahatlama gelecek. Öyle söyleyeyim size. Hayaliniz için bir plan kuruyorsunuz kafanızda. Bu planı siz gerçekleştireceksiniz. Yani hayalinizde çok güzel bir planınız var. Bu planı siz yakın bir zamanda gerçekleştireceksiniz. Onu söyleyeyim size. Böyle saçları kıvırcık saçlı esmer bir bayan tanışınız var mı? Size çok güzel bir haberi var. Yani bu habere bayağı böyle bir sevineceksiniz. Böyle kıvırcık saçlı esmer bir bayan. Size dediğim gibi müthiş bir çok güzel bir haberi var. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim. Akrabalarınızdan silme yapacaksınız. Siz siliyorsunuz. Bazı akrabalarınızı böyle çıkartıp hayatınızdan böyle bir sileceksiniz. Çünkü değer görmediğim yerde niye bulunayım ki diyorsunuz. Yani çıkarayım en azından kafamı rahatlatırım diyorsunuz. Kafanızı rahatlatacaksınız.
Şöyle söyleyeyim, son noktayı koyuyorsunuz. Birine son kez şans vereceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kahve falı kurşun döktürmek istiyorsanız Kahve Falinda 2025 Instagram sayfam. Fiyat bilgisini asistandan alabilirsiniz. Açıklama kısmına da Instagram sayfamı yazıyorum. Hazır ben bakıyorken, döküyorken döktürebilirsiniz, baktırabilirsiniz. Daha sonra bakamayabilirim. Kahve Falinda 2025 unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.